Ben de Raze oynayacağım ya.
Varsa ben başka bir şey alayım mı?
Kafana göre ya, al kafana göre. Fark etmez bro.
Yapabilirim. Bu burada kal.
Oh, four four.
What?
A Heaven giriyorlar.
Sage duvarın orada.
Vur oğlum Raze.
Hadi be.
Harbi be, kör de biliyorsun değil mi abi?
A mı döndüler?
Hmm.
Beşinciyi Berkan abi zannettim de.
<clears throat>
Geri dönüyor.
Geri dönüyor sana gel.
Vent'e geliyorlar.
Ha, oraya geliyor, vente geliyor.
Kardeşimsin gel.
Çocuk çok zeki.
Atladı kuracak. Burayı kapattı.
Aynen C T kapattı kuruyor abi.
Kardeşimsin bu aşağıda hemen. Bravo.
Gel çöz gel.
Öyle.
Eyvallah kanka.
Peki, peki bir şey söyleyebilir miyim?
Ay attığım buza sıçayım.
Girdiler mi ki? Giremediler.
Yok bekliyorlar.
Ben bırakmıyorum abi.
Hı, giriyorlar. Araba atıyorum.
yüz vurdum amına.
Geldi. Ne oluyor oğlum?
Vay ananı.
Aldılar. Mid var bir tane.
Bir tane geçirdim.
Nere?
Garajda, garajda.
Omen'a yüz vurdum abi. İkisi de garaj, o da garaj.
Garaj.
Nice be.
Çok iyi, çok iyi.
Emirhan abi nesin sen be.
Elinize sağlık.
Hiç bize teşekkür etmiyor. İbneye bak ya.
<laughs>
Çözsene lan.
Aa!
Emirhan.
Allah'ım yarabbim ya. Bak. A'dakiler yüz yirmi, yüz on dört, yüz kırk sekiz.
Ölmedi kanka.
Site girdim onu söyle sadece. Arkadan geliyor.
Galiba.
Site girmedi bro.
Hepsine birer mermi.
Site girmedi bro.
Önümde önümdeler.
Tara ya direkt tara. Hepsi ölür.
Dönerler mi geri?
Hepsi direkt bir mermi ha. O da bir mermi.
Solda solda burada. Aa helal be.
Vurdum kardeşim sen.
Akşam için.
Aldım aldım.
Mid var.
Düştü var. Kardeşimsin. Bravo.
<clears throat> Koltuğu biraz. Ay. Aha, hiç burada ötür bir şey.
Aa ikiymiş. otuz otuz vurdum yine. iki B var. iki B garaj var.
Tek attı amına koyayım. Arkaya ışınlandı. İçeride sandım.
Var mı başka silaha gidebilir miyim?
Geç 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 geç.
Burada bir yerde Heaven, A Heaven da olabilir ha.
Heaven olabilir.
Heaven'da açtı şeyini. Yoru Heaven'da.
Kardeşim durma önümde de adam vurayım.
seksen vurdum.
Geliyorlar.
Yo bir daha geri geliyorlar.
Gelebilirler. Geliyor. Geliyor.
Girdi hepsi.
Geldim.
Öldürdüm, kuramadı.
Mid duvar kırıldı.
Sağın dikkat et.
Abi sovasını sikeyim. Nasıl bir eğimmiş bu be.
Abi Heaven, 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 Heaven.
Kanka yüz, yüz beş. Fake vermesinler bro.
Ben bekliyorum.
Alarm botuna da yakalandılar.
Aynen giriyor.
Mid var.
Girmiş oğlum. Bir tane çok az çok az çok az. Pardon çok az değil, altmış vurmuşum. Yoru altmış. Yoru nereye gitti amına?
Nerede?
Site'a girmiş oğlum adam.
Nice be.
Oğlum elimde başka silah olsaydı paramparçık ederdim onları.
Eko'ya düştüler. Yok. Neye kostu amına koyayım.
Tamam. Sen çok damage yedin, kaç oradan.
Ananı sikeyim seni. Kaldım bunu.
Dönüyor Sova. Sova ile Sage arkaya gitti.
Hala yukarıda.
Omen da
Kankamsın. Aa bir tane daha var, bir tane daha var.
Omen'a elli yedi vurmuştum. otuz canı var.
Aldın kanka.
Nice be.
Ay eğimli konamını.
Ee,
Nasıl kilitleniyor kafaya? Rojo.
Kırkasana. Eyvallah.
Bir tane var. Duvar arkası bir tane.
İkisi de duvar arkası. İki garaj girdi abi. B garaj var ikisi.
Aa, bir tane backside var sağ.
Ulti açtı. Site işi.
Orada abi. Helal.
Ark kişi geliyor.
üç mid var amına.
Havalandırmadan üç kişi geliyor.
Çok kötü beni ya.
Bırak beni.
Bekle bekle. Körüm.
Yoru ölü kanka. Heaven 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 heaven. Kör kör. iki heaven iki. Solda olabilir. Sağda.
Sağda.
Nice'ın var oğlum.
Biri var mı?
Ben B tarafı giriyorum ama abi.
Ananın.
Kanka öldü bura. Bir şey söyleyeceğim.
Geliyorum.
Kubi gelebilecek mi?
Gireyim mi ben?
Aa bura bura yakın dibimiz.
O da öldü kanka.
Hayır hızlı gel.
Sage'in zırhı yok.
Al abi sen
Kubi.
Buraya bak.
infoyu.
İki Heaven var.
Heaven gördüm.
Bir tane daha gördüm.
Bir tane daha burada var.
Bir tane daha var.
Ananı sikim atamadım bombayı.
Düştü.
Ve hop Reyna, Reyna, Reyna Heaven'da.
Tam burada. Heaven'da.
Nerede?
Heaven.
Nasıl oynayalım?
Heaven'da. Ne yapıyor lan o?
Vurdum biraz, gösterme, kal orada.
Tamam.
Orospu çocuğuna bak.
Ulti açtı.
Onu taş kanka, biraz bekleyerek oynayayım.
Ulti açtı.
Yanımdan geçti lan o.
Aa burada bu. Burada burada ileri kaçıyor.
Sage orada.
Fırat Arkan.
Bozdu burada. Körüm. Körüm.
Sorry kanka.
Öyle.
Geç gördüm.
Helal olsun.
B infonuz var abi ona göre.
Su su.
Su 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 açılmış kanka.
on canı var. Bu adam vuramaz onu.
Cypher ulti bas da bari.
B'deyim ben.
Şey var. Heaven var. Heaven var.
Abi mid var bir tane. Bekle.
Gösteriyor, gösteriyor.
Last City galiba.
B nerede? Tam uzakta.
A'da A'da okey devam.
A'da. Dedim burayı zorlamayalım diye oğlum.
Kanka gel.
Sıkıştım.
Sen de
Tam dönme sen.
Bekle kanka vur.
City dönüyor.
Diğeri de City dönüyor.
İkisi de City'den dönüyor.
İki City.
Göster.
Açık kuruyorum. Kaçıyorum kanka.
Abi at ultiyi vur amına koyayım.
Dikkat et, çıktı Heaven şu an Heaven.
Biri City geldi. İki Heaven.
O neydi oğlum?
Yapma lan sen ciddi
Yapma.
Görmedim ki onun oradan. Açıkta kanka.
Atladı kanka, bomba açık.
Piklemem bence.
Demem mi? Aa güzel.
Sık sık sık.
Ay.
Adam adam.
İyi ki işaretledim ha.
O kadar kötü oynuyorum ki hepiniz eliniz yüreğinde izliyorsunuz değil mi amına koyayım tek kalınca.
<laughs>
Yani ne diyorsun ama. Pardon.
City City City.
Öldü site.
Döndüm B'ye. Gel gel B'ye dön.
Heaven. Heaven.
Ölme. Kaldırdım kaldırdım. City baksana.
Gösterme.
Çıkıyorum ben.
İkisi de Heaven'da.
Arkaya alayım eli.
Çıkıyorum kanka.
Heaven Heaven. Heaven.
Göstermeyin. İkiniz de göstermeyin, ben oynayacağım. Aynen orada babam.
Dönüyor mu lan? Bravo.
Nice.
Nereye kanka? Nereye ya? Bu el diyorum, ellerim yanıyor. Kimse anlamıyor ya.
Üf yirmi sekiz ne be abi, sen reissin ya.
Geldiler buraya.
Biri daha burada.
Ben daha oynayamam orada. Tamam sıkıntı yok, gel abi gel gel. Gece.
Lan oğlum bomba bende.
Kamerayı kırdı. City var.
Baksanız oraya.
Heaven'da var.
Zaman kazanacağım. Çekil bakayım.
Aynen.
Nice oğlum size.
Biraz hardcore mu oynuyoruz?
City'de. Bravo.
Bravo beyler. Güzel oyundu ya.
Eline koluna sağlık.